Son dakika açıklaması, açık cezaevi izinleri iki bin yirmi iki uzatıldı mı, ne zaman bitiyor, son tarih ne? C T E açık cezaevi izinleri son dakika gelişmeleri. Gözler bugünkü açık cezaevi izinleri süresine çevrildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında on beş Nisan iki bin yirmi tarihinden bu yana uzatılan izinlerin son olarak otuz bir Mayıs'a kadar uzatıldığı ifade edilmişti. Bugün Bakanlar Kurulu'nun gündeminde olması beklenen konuyla ilgili olarak açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, ne zaman bitiyor, soruları yanıt aramaya başladı. Konuyla ilgili olarak Adalet Bakanı Bekir Bozdağ cezaevlerindeki izinlerle ilgili, kabinede benim de sunumum olacak, orada bir değerlendirme yapılacak şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Peki, açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, ne zaman bitiyor? İşte konuya dair son dakika açıklamalarının detayları. Seksen bin mahkumun ve mahkum ailelerinin merakla beklediği açık cezaevi izinleri süresinin uzatılıp uzatılmayacağı konusu bugünkü kabinenin ardından netleşecek. Koronavirüs tedbirleri kapsamında on beş Nisan iki bin yirmiden beri denetimli serbestlik tedbiriyle evlerinde olan hükümlüler şimdilerde açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, ne zaman bitiyor sorusunun yanıtı için gözünü kabine sonrası gelecek son dakika açıklamasına çevirdi. İzinlerin son olarak otuz bir Mayıs tarihine kadar uzatıldığı biliniyordu. İşte açık cezaevi izinleri son dakika gelişmelerinin detayları. Bakanlık kaynaklarından alınan bilgiye göre Covid on dokuz izninden dönecek hükümlüler, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'ne, C T E ait H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü S T I nokta adalet nokta gov nokta T R bölü resmi web sitesinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarını girerek girmek istedikleri cezaevlerine ilişkin tercihte bulunacaklar. Bu cezaevlerinde yer yoksa en yakın cezaevine yerleştirilecekler. Hükümlüler dönecekleri ceza infaz kurumlarını C T E'nin resmi web sitesinde oluşturulacak sorgulama ekranı üzerinden öğrenebilecekler. Dönüş nasıl olacak? Covid on dokuz iznindeki hükümlüler otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla açık ceza infaz kurumlarına dönecekler. Denetimli serbestlik yükümlülerinden hakkında denetim planı hazırlanarak yükümlülükleri belirlenmiş olanların bir Ağustos iki bin yirmi ikiden itibaren denetim planlarında yazan yükümlülüklere aynen uymaları, hakkında henüz denetim planı hazırlanmamış olanların bir Ağustos iki bin yirmi ikiden itibaren ilgili denetimli serbestlik müdürlüğüne müracaat etmeleri gerekecek. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da, açık cezaevinde uygulanan koronavirüs izinleriyle ilgili kabine toplantısını işaret etmişti.
Bakan Bozdağ, geçenlerde AK Parti M Y K'da bu konu konuşuldu. Yarın da kabinede benim de sunumum olacak, orada bir değerlendirme yapılacak. O değerlendirmeden sonra bu konuda karar çıkarsa kamuoyuyla paylaşılacak. Bugüne kadar dört yüz on üç bin altı yüz elli iki kişi bundan istifade etti. Bunların içinde çıkıp suça karışanlar var. Onlarla ilgili adli süreç başlatıldı. Şu anda tutuklanmış olanlar var, ifadelerini kullandı. Beklenen açıklama geldi. Ve izinler uzatıldı. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kabine toplantısı sonrası gelen açıklamaya göre izinler otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar uzatıldı. Açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, otuz bir Mayıs'ta bitecek mi? Bugüne kadar on iki defa uzatılan açık cezaevi izinleri otuz bir Mayıs'ta son bulacaktı. Ancak süre otuz bir Temmuz tarihine kadar yeniden uzatıldı. Dönmeyen firari sayılacak. Covid on dokuz izninden bugüne kadar iki yüz bin mahkum faydalandı. Hükümlülere cezalarının geri kalanını çekmesi gerektiği tebligatla bildirilecek. Cezaevine dönmeyenler firari sayılacak ve haklarında yakalama kararı çıkarılacak.